Yoğun aksiyonu ve Michelle Yeoh ile izlenmeye değer. Netflix bu konuda gerçekten elinden geleni yaptı, Çin geleneğini Batı kültürüyle kusursuz bir şekilde harmanladı. Kostümler ve set tasarımı, Sun ailesinin zenginliğini ve ünlü Çin geleneğini sergiliyor ve tüm serinin tonunu belirliyor. Bu da yeterli değilse, aksiyon sahneleri olağanüstü ve iyi koordine edilmiş, ayrıca doğru bir mizah dokunuşu da kullanılmış. Örneğin, Charles ve Bruce'un düşmanları hakkında bilgi edinmek için bir gangsterin evini ziyaret ettikleri ikinci bölümde, kendilerini dinozor gibi giyinmiş bir grup suikastçıyla komik bir şekilde karşı karşıya buluyorlar. Yumuşak geçişler ve övgü dolu müzik sayesinde aksiyon her zaman yoğun. Özellikle savaşta uzun çekimlerden hoşlanıyorsanız, The Brothers Sun, özellikle de Charles'ın kişisel olarak düşmanlarının boyunlarını kırdığı sahnelerde sizi hayrete düşürecek. Bölüm 6'da Charles, TK'yi, Jun Lee, kurtarmaya gittiğinde ve sanki böcekler varmış gibi Koreli gangsterlerden oluşan bir donanmanın tamamını yok ettiğinde, bu aksiyonu tamamen yeni bir seviyeye taşıyor. Daha önce de söylediğim gibi dizide aksiyon payı var ama mizah ve oyunculuktaki kuruluk hissinden kesinlikle kurtulamayacaksınız. Elbette birkaç kez kıkırdamış olabilirsiniz ama komedi her zaman biraz abartılı ve gereksiz görünüyor. Bir anlamda şakayı fazla abartıyorlar gibi ki bu da tamamen gereksiz. Sam Song Lee, Bruce Sun, dizide övgüye değer bir oyuncu ama onda bizi rahatsız eden bir şey var, oyunculuğu biraz duygusuz ve bağlantısız. Bu özellikle Bruce'un çılgın aile dramının merkezinde olduğu son bölümde açıkça görülüyor. Song Lee'nin karakteri bağ kurulabilir, kafası karışık ve iyi kalpli ama annesini Tayvan'a geri dönmemeye ikna etmeye çalıştığında, bu gözyaşları timsah gözyaşları gibi görünüyor. Michelle Yeoh ve Justin Chien'e gelince, karakterleri Charles ve Mama San, özellikle de Michelle'inki çok yerinde. Baştan sona bizi şaşırtmaya devam ediyor, bir an beyni rolüne bürünüyor, sonra bir anda sadık bir anneye dönüşüyor. Bruce'un karakterinin aksine, geçiş şekli pürüzsüz ve bağlantılı hissettiriyor. En üstteki kiraz, son bölümde yumruk attığını gördüğümüzde, kesinlikle görmeyi beklemediğimiz bir şeydi. İkili karakterleri çok ikna edici bir şekilde bir araya getirdiği başka bir film olan Her Şey Her Yerde Hepsi Aynı Anda'yı oldukça anımsatıyorum. Justin Chien'in canlandırdığı günün adamı Charles muhteşem. Onun fırıncı ve şefkatli kardeşi gibi, daha yumuşak yanını görmeye bayılacaksınız. Ancak Justin'in özellikle zor bir seçim yapmak zorunda kaldığı son bölümdeki duygusal sahneleri büyük bir hayal kırıklığı yaratıyor. Ancak genel olarak diziyi ilk bölümden son bölüme kadar iyi bir şekilde birbirine yapıştırıyor. Küçük bir ayrıntı olarak, eğer dizi Alexis'le olan ilişkisini bilirsiniz, nasıl tanıştıklarını, arkadaş olduklarını ve bunun gibi şeyleri ele alsaydı harika olurdu. Açıkça sorulan soruyu sormaya cüret ediyoruz, The Brothers Sun'ı yayınlamaya değer mi, değmez mi? Bazı oyuncuların biraz kuru bir performans sergilemesine ve birkaç kusura rağmen dizi hala heyecan verici bir izleme sunuyor. Hikayeye olmasa da kesinlikle aksiyona kendinizi kaptıracaksınız.